Tamamdır. Hadi sağ ol.
Ne haber Atilla?
Çalışanların tamamına izin verdim. Alttaki ve üstteki yola da adam koydum. Kimse yönetim binalarına girmeyecek.
Tamam sağ ol. Ya uzun zamandır mahalleyi boşladık. Git bir bak bakalım. Bir şeye ihtiyaçları var mı?
Tamam. Ha, güvenlikçiler aksi bir durum olursa siren çalacak, haberin olsun.
Tamam. Oya'ya da uğra. Dün gece telefon etmişti. Biraz merak etmiş.
Tamam. Poyraz. Biz ne yapıyoruz abi? Hı? Olayımız ne bizim? Her gün başka bir bela. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete yani.
Ne yapıyoruz Atilla? Başımızdaki belayı bulmaya çalışıyoruz.
İyi de abi. Cahit Akman'ın başına silah dayama noktasına kadar geldik. Bunun sonu ne olacak?
Biz de onu bulmaya çalışıyoruz oğlum. Yolun sonunu. Hadi git artık.
Abi, Poyraz'a işin arkasından gene Cahit çıktı desek yine esip gürleyecek.
Haklısın. Sen meseleyi Cahit kısmına kadar anlat. Kalanını ben uygun bir zamanda anlatırım.
Ekber abi. Depoda bize yardım eden adam kimdi?
Geçmişte Hakmanların yanında birlikte çalışmıştık.
Yıllardır ekmek yediği kapıyı ihanet edebildiğine göre seni Akmanlardan daha çok seviyor olmalı.
Bunu bilmem. Ama benim haklı olduğumu bildiği kesin. Bu yüzden bizi korumak istedi.
Vallahi iyi ki istedi, yoksa işimiz zordu. Kimmiş bu mezarlıktakiler Davut, öğrenebildin mi?
Senin şantiyeyi basıp uçurumda patlayan adamın ağabeyi. Adı Veli. Sarıyer'de çay bahçesi işletiyorlarmış. Kardeşinin ölümünden seni sorumlu tuttuğu için saldırmış anladığım kadarıyla.
Peki kimin köpeğiymiş bunlar?
Yakup araştırmış. Adamlar son zamanlarda Zafer Ersoy'la çalışıyorlarmış.
Doğru mu duydum?
Evet. Buraya getirdiğin adam doğru adammış.
Ne oldu?
Muska yok. Babamın hatırasıydı abi ya.
Baba, bütün gün neredeydin?
Bazı meseleleri halletmem gerekiyordu. Kuzey Şile yolu ihalesinden vazgeçiyoruz.
Ne?
Üçüncü köprünün rantı için çalıştığımız bazı çevreler tarafından duyulmuş. Hiç dallanıp budaklanmadan konuyu kapat oğlum.
Baba, bu iş için bugüne kadar bir sürü para harcadık. Bundan nasıl vazgeçeriz?
Demir, bu aralar dilinin ayarı kaçmaya başladı. Konu kapandı dedim o kadar.
Peki baba. Fikret.
Buyurun Demir Bey.
Bana Hakdem İnşaat'ın katıldığı belediye ihalesiyle ilgili bilgi lazım. Zafer ortalarda yok. İşle şimdilik sen ilgileneceksin. Bildiğim kadarıyla ihaleyi birileri basmıştı. Onunla ilgili de bilgi istiyorum.
Peki efendim.
Tamam.
Demek Poyraz dışarıda ve Ekber'in yanında ha.
Evet hanımım.
Bu nasıl olabiliyor Abdo? Poyraz'ın ikinci duruşması yarın değil mi?
Evet hanımım. Belli ki Poyraz'ın yerine başkasını sokup çocuğu dışarıya çıkartmış.
Bu Ekber ne yapıyor böyle? Poyraz'la Cahit'i nasıl burun buruna getirir?
Poyraz'ı kurtarabilmek için korumaları ve Kazım'ı vurmak zorunda kaldım. Korumalar yaşamıyorlar. Ancak Kazım komada ve her şeyin farkında. Üzgünüm ama Kazım yaşarsa yaptığım yardımı Cahit Bey'e söyleyecektir.
Bu çok kötü.
Başka çarem yoktu. Bunu yapmasaydım Poyraz ölecekti.
Yarın Poyraz'ın mahkemesine gidelim Abdo.
Peki hanımım.